Herkese merhabalar. Bu dersimizde üslü sayılarla ilgili soru çözümleri yapacağız. Üslü sayılar konusunu pekiştirmek isteyenler bu derste gerçekten bol bol örnek var. O zaman hazırsanız üslü sayıları hemen bir hatırlayalım. Daha sonra ne yapalım? Sorularımıza başlayalım. Şimdi üslü sayılar neydi? Üslü sayılarda bir taban ve bir üs vardı. Üs ne işe yarıyordu? Tabanı kaç kere kendisiyle çarpacağımızı bize gösteriyordu. O halde iki üssü beş yazdığında ne yaparız? Tabandan kaç tane yazacağız? Üs kadar yazacaktık. iki, üç, dört ve beş tane yazacaktık ve birbiriyle çarpacaktık. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı ve on altı kere iki ne olur? otuz iki. Üslü sayıları bu şekilde yapıyorduk. Hemen buraya baktım. üçten kaç kere çarpılacakmış? iki kere. Bu şekilde yazıyorum. üç kere üç dokuz. Bu şekilde ne yapıyorum? Sonucu buluyorum. Şimdi tabii ayrıntılar da vardı. Mesela bir üssü yedi yüz yirmi üç dediğinde birden kaç kere kendisiyle çarpacağım? yedi yüz yirmi üç kere değil mi? Peki yedi yüz yirmi üç kere de olsa biri kaç kere kendisiyle çarparsak çarpalım yine ne olacaktır? bir olacaktır. Dolayısıyla birin bütün kuvvetleri bire eşittir diyebiliriz. Peki bir de sayıların birinci kuvveti vardı. Her sayının birinci kuvveti de ne oluyordu? Direkt kendisine eşit oluyordu. Çünkü kendisinden sadece kaç tane yaz diyor? Bir tane yaz diyor. Dolayısıyla bir tane yazdım ve ne olmuş oldu? Kendisine eşit olmuş oldu. Bir de sıfırla ilgili konularımız vardı. Sıfırla ilgili olduğunda ne yapıyorduk? Şimdi sıfır eğer üstteyse dört bin iki yüz yetmiş bir üssü sıfır. Her sayının sıfırıncı kuvveti ne oluyordu? bire eşit oluyordu. Sıfıra değil bire eşit oluyordu. Peki sıfırın beşinci kuvveti demiş buna. İşte burada sıfırdan beş kere kendisiyle sıfır kendisiyle beş kere çarptığımda yine ne olacak? sıfır olacak. Dolayısıyla sıfırın da her kuvveti bize neyi verecektir? Sıfırı verecektir. Şimdi bunlar önemli. Burada sıfır üstteyse eğer o zaman sonuç kaç oluyor? bir oluyor. sıfır tabandaysa eğer sonuç sıfır oluyor. Peki. Peki bir de sıfır üssü sıfır var. Sıfırı hem üstte hem e, tabanda görüyorsak o zaman ne yapıyoruz? Bu buna biz belirsiz diyoruz. Peki bunlar önemliydi. Şimdi devam edelim. dörtten üç kere yazıp çarpacaksın diyor. dört üssü üç veya dördün üçüncü kuvveti veya dördün küpü de diyorduk buna. dört kere dört on altı, on altı kere dört kaç oluyordu? altmış dört oluyordu. Buna da ne diyorduk bu arada? Eğer üstte iki görüyorsak karesi diyorduk değil mi? üçün karesi veya üçün ikinci kuvveti veya üç üssü iki olarak ifade ediyorduk. Bunları da hatırlayalım sorularımızı çözerken.
Peki burada ne var? beşin dördüncü kuvveti var. Dolayısıyla beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş diyorum değil mi? beşten dört kere yazıp çarptım. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş ve yüz yirmi beş kere beş kaç olur? altı yüz yirmi beş olmuş olur. Peki burada ne var? Onun yedinci kuvveti var. Peki onun üstlerinde ne yapıyorduk? Şimdi onun üstüne bakıyorduk. Burada kaç yazıyor? yedi yazıyor. O zaman yedi adet ne koyuyorum? sıfır koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet sıfır koyarak onun üstlerinde yazıyorum. Bir de onun üstlerinde ne vardı? Basamaklar vardı. on üssü yedi kaç basamaklı oluyordu? Hemen şuna yedi artı bir diyordum. O zaman sekiz basamaklıdır diyordum. Bunu da burada belirtmiş olduk. Gerçekten öyle mi bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Neden? Çünkü yedi tane sıfır var demiştik zaten. on üssü yedide. E bir tane de bir var. O zaman ne olmuş oluyor? sekiz basamaklı olmuş oluyor. İlk sayfada çözdüğümüz örnekler altıncı sınıftan beri bildiğimiz konulardı. Peki sonra ne oldu? Sonra işin içine tam sayılar girdi. Yani negatif ve pozitif sayılar. Peki pozitif sayılarda sorun yoktu ama negatif sayılarda ne oldu? Çift kuvvetler ve tek kuvvetler sonucu işaret bakımından farklılaştırdı. Sonra ne oldu? Bir de negatif üsler işin içine girdi. O zaman bu sayfamızda da bunlarla ilgili bolca örnek çözelim. Şimdi ilk örneğimizde pozitif bir tam sayı var ve üssü çift bir üs. Peki pozitif tam sayılarda zaten tek ve çift üst fark etmiyordu değil mi? Dolayısıyla sonuç her türlü ne oluyordu? Zaten pozitif çıkıyordu. <clears throat> Peki o zaman artı üçü burada kaç kere yazıyorum? dört kere yazıyorum. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi ve yirmi yedi kere üç seksen bir. E, işaretlerin hepsi pozitif. Dolayısıyla sonucumuz pozitif çıkacak. Buraya kadar sorun yoktu. Peki şimdi negatif bir tam sayının çift üssüne bakalım. Şimdi eksi yedi ne olmuş? Bu şekilde iki kere çarpılacak. E, yedi kere yedi kırk dokuz ama eksi ile eksi ne olur çarpıldığında artı olur. Dolayısıyla sonucumuz ne çıkacak? Artı çıkacak. Yani negatif tam sayıların çift olan üstleri sonucu ne yapmış oldu? Pozitif yapmış oldu. Peki negatif tam sayıların bir de tek üstlerine bakalım. Şimdi burada eksi ikiden kaç tane var? beş tane var. Dolayısıyla eksi ikiden beş tane şöyle yazalım yan yana. Sonra bunları ne yapalım? Çarpalım. Çünkü eksi ikinin beşinci kuvveti. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı ve on altı kere iki otuz iki. Şimdi işarete bakalım. Eksi ile eksi artı, eksi ile eksi artı. Burada tek başına bir eksi kaldı. Yani burada artı ile artı artı olsa bile yine artı ile eksi burada ne olacak? Eksi olmuş olacak. Dolayısıyla sonucu negatif çıkmış oldu. Yani negatif bir tam sayı eğer tek bir üsse sahipse, tek üsse sahipse ne olacak? Sonuç negatif çıkmış olacak.
Peki, şimdi burada biraz daha farklı bir örneğim var. Burada da negatif bir tam sayının tek üssü var. Sonuç negatif çıkacak diyebilirsiniz. Zaten negatif çıkacak ama burada ne var? Burada bir parantez ve parantezsizlik söz konusu aslında. Ama buradaki işaret aslında sayının işareti. Yani dolayısıyla sayıyı koyduktan sonra eğer parantez yoksa, pardon işareti koyduktan sonra ne yapıyorum? altı çarpı altı çarpı altı yapıyorum. Yine işareti koydum. altı kere altı otuz altı, otuz altı kere altı iki yüz on altı. Yani sonuç burada da negatif çıkmış oldu. Peki buna bakalım. Şimdi burada da negatif bir tam sayının çift kuvveti var. Fakat burada, burada olduğu gibi parantez yok. Pardon, şurada olduğu gibi parantez yok. Parantezsizse yine buradaki gibi işlem yapacağım o zaman. Yani eksiği koydum. Sonra kapat bunu. beş çarpı beş. beş üssü iki. O zaman beş kere beş yirmi beş ama bakın eksi önünde kaldı. Yani sonucum yine negatif çıkmış oldu. Bununla bunun arasındaki fark nedir o zaman? Parantezdir. Peki buna baktım. Artı onun üçüncü kuvveti. E artı ondan kaç kere yazacağım? Bu şekilde. üç kere yazdım. Zaten onun üçüncü kuvveti nedir? üç tane sıfır olacak değil mi? Ve sonuç artı çıkmış olacak. Şimdi geldik negatif üslere. Negatif üslerde ne oluyordu? Sayı çarpma işlemine göre ters yüz oluyordu. Dolayısıyla burada ne yapacağım? Aslında bir bölü artı ikinin kaçıncı kuvveti olmuş olacak? Bu dördüncü kuvveti olacak. Yani sayıyı ters çevirdim. Artık şu negatiften kurtuldu. E bir bölü ikinin dördüncü kuvveti birin dördüncü kuvveti bölü ikinin dördüncü kuvvetidir. Değil mi? Sonuç zaten artı çıkacak. Yani bir bölü iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Yani artı bir bölü on altı çıkmış olacak. Peki buraya baktım. Şimdi burada negatif bir tam sayı var ve negatif bir üs var. Şimdi buna dikkat edelim. Burada eksi üç vardı. Negatif üs onu ters çevirecek. Yani eksi bir bölü üç olacak ve sonra ne olacak? Artık bu negatiflikten kurtuldu. Beşinci kuvveti olacak. Peki negatif sayıların zaten tek kuvvetleri ne oluyordu? Tek kuvvetlerinde sonuç negatif oluyordu. Yani burada bir negatif sonuca doğru gideceğiz. Yani zaten burada birin beşinci kuvveti olacağı için bu yine bir olacak. Şöyle yapabiliriz. bir bölü eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç eksi üç eksi üç. Bu şekilde. Sonra ne yapacağız? üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir, seksen yedi, pardon seksen bir kere üç iki yüz kırk üç olacak. Ama artı ile artı, eksi ile eksi artı, eksi ile eksi artı. Burada tek bir eksi kaldı. Zaten negatif bir sayının tek üssü ne oldu? Neydi? Sonucu negatif yapacaktı. Yani eksi bir bölü iki yüz kırk üç olmuş oldu cevabımız. Burada Negatif bir sayı var. Bir rasyonel sayı var parantezimizin içinde. Parantezimizin dışında hem bir negatif üs var hem de çift bir üs var. Şimdi buna ekstra dikkat edeceğiz. Öncelikle negatif üsten kurtulmak için bu eksi bir bölü onu bir ters çevirelim. Eksi bir bölü onu ters döndüğünde ne olur? Eksi on olur değil mi? Eksi onun eksi onuncu kuvveti oldu. Şimdi pardon artık burası artı oldu. Yani eksi onun onuncu kuvveti oldu. Şimdi burada çift bir üs olduğu için içerisinde olacak? Pozitif olacak. Peki onun onuncu kuvvetinde kaç tane sıfır olacak? on tane sıfır olacak değil mi? Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olacak ve sonucum bu şekilde olmuş olacak. Yani sonucum artı çıkmış oldu. Şimdi burada eksi dördün eksi üçüncü kuvveti var. Parantezimiz yok. O zaman önce bunu ters çevireceğim. Yani bir bölü eksi dördün üçüncü kuvveti yaptım. Şimdi buradaki negatif üsten kurtuldum. Artık bunu alta aldım. Şimdi ne yapacağım? Artık eksi dört çarpı dört çarpı dörtten bir bölü ne olacak? Eksi altmış dört olacak buradaki sonuç.
Üslü sayıları nasıl
Nasıl göstereceğimizi öğrendik. Şimdi artık ne yapalım? Biraz işlem kısmına geçelim. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu bulalım demiş. Şimdi artık nasıl yapacağımızı biliyoruz. on ikinin ikinci kuvveti demiş. Yani on ikinin karesi. on ikinin karesi kaçtır? yüz kırk dörttür. Peki burada bir işlem önceliğimiz var değil mi? İşlem önceliğini hemen burada açalım. yirmi altının sıfırıncı kuvveti demiş. Her sayının sıfırıncı kuvveti kaçtı? birdi. Artı diyorum üçün karesi. üçün karesi kaçtı? üç kere üçtü. Şöyle üç çarpı üçten kaçtı? dokuzdu. Yani burada parantez içinde kaç var? on var. E onun ne demiş? Karesi demiş. onun karesi kaçtır? on çarpı ondan yüzdür değil mi? Dolayısıyla burada da eksisi var. O zaman eksi yüz olmuş oldu burası. Peki burada da negatif bir tam sayının çift kuvveti var. Yani burası eksi iki çarpı eksi, pardon çarpısı şurada eksi iki. Eksi iki çarpı eksi iki ne olur? Eksi ile eksi artı dört olur değil mi? Dolayısıyla ne olmuş oldu? Bu da artı dört olmuş oldu. Ama burada bir eksi var. O zaman eksi dört yazmış oluyorum. Şimdi eksileri bir araya toplayalım. Burada yüz kırk dört vardı. Eksi yüz dört oldu. O zaman yüz kırk dörtten yüz dördü çıkarırsam kaç kalır? kırk kalmış olur. Sonucumuz kırk. Buraya baktım. Şimdi burada dördün eksi birinci kuvveti var. Yani ne yap diyor? dördü ters çevir diyor. bir bölü dört yaptım. Burada da sonra eksi demiş. Eksiyi unutmayalım. beşin eksi ikinci kuvveti demiş. Yani beşi ters yüz edeceğim ve ne yapacağım? Karesini alacağım. Bu şekilde. Bölü diyorum. Burada da onun eksi ikinci kuvveti, yani bir bölü onun ikinci kuvveti olmuş oldu. Burada ne var? yirmi beş. beşin karesi yirmi beşti. Burada dört var. Şimdi payda eşitlersek eğer burayı yirmi beş yazarım. Buraya ne yazarım? dört yazarım. Yani yirmi beş eksi dört bölü yüz bir bölü ne var burada? onun karesi yüz var. Şimdi yirmi beşten dört çıkarsa eğer kaç kalır burada? yirmi bir bölü yüz kalır. Şimdi birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarpacağım değil mi? Dolayısıyla burada da yüz bölü bir var. E ne yapar? Yüzler gider. O zaman yirmi bir bölü birden sonucumuz yirmi bir çıkmış olur. <clears throat> Diğer sorumuza geldik. <clears throat> Diğer sorumuzda yine burada bir işlem önceliği var. Bu işlem önceliğine bakalım. Burası beş çarpı beş çarpı beş yani yüz yirmi beş. yüz yirmi beşe ne yap diyor? yirmi beşe böl diyor. yüz yirmi beşi yirmi beşe bölersem kaç çıkar? beş çıkar. O zaman burada üçün karesi vardı. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz değil mi? dokuz yazdım. Eksi on birin karesi yüz yirmi bir. Onu da yazdım. Ve burada da kaç var? Artı beş var. Şimdi artıları bir araya toplayalım. Eksi yüz yirmi bir artı on dörtten sonuç kaç çıkar? Hangisi daha büyük? Eksi olan daha büyük. O zaman sonucumuz eksi çıkacak. yüz yirmi birden de on dördü çıkarırsak sonucumuz yüz yedi. Ama nasıl? Eksi yüz yedi çıkmış oldu. Bu şekilde. Evet, son sorumuza geldik bu sayfamızın. Şimdi son sorumuzda şurada eksi ikinin üçüncü kuvveti var. Eksi ikinin üçüncü kuvvetini hesaplayalım. Bir de ne yapalım? Karesini alalım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti nedir? Burada bir eksi vardır. iki çarpı iki çarpı ikidir değil mi? Yani eksi sekizdir. Peki bu eksi sekizin karesini alalım. Negatif bir tam sayının karesi ne olur? Pozitif olur. Yani sekiz kere sekiz de altmış dört olmuş olur. Peki devam edelim. Burada ne var? Eksi dördün üçüncü kuvveti. Yani eksi dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Ama nasıl altmış dört? Eksi altmış dört. Dolayısıyla burada eksi altmış dört oldu. Ve artı üçün dördüncü kuvveti var. üç, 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 üç çarpalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi ve yirmi yedi kere üç seksen bir. Bölü diyorum. Şimdi burada eksi dokuzun birinci kuvveti var. Eksi dokuzun birinci kuvveti ne olur? Eksi dokuz olur. Peki bu eksi dokuzun sonra ne yapacağız? Karesini alacağız. Yani negatif bir tam sayının karesini aldığımda, yani çift kuvvetini aldığımda ne olacak? Sonuç pozitif olacak. Yani dokuz kere dokuz seksen bir ama artı seksen bir olacak. Bakalım altmış dörtten altmış dört çıktı. Burada sıfır kaldı. Burada seksen bir bölü seksen birden sonucumuz kaç çıkmış oldu? bir çıkmış oldu. Bu sayfamızda da üslü sayılarla ilgili denklemlerimiz var. Yani üslü sayılarımızı hesaplayacağız ve ne yapacağız? Bilinmeyenlerle birbirlerine eşitleyeceğiz. Hemen bakalım. Şimdi burada iki üssü eksi üç var. Yani ne yapacak burada? ikiyi ters çevirecek. bir bölü iki üssü üç yazdım. Eksi diyorum. Şuradaki eksi. Sonra bir bölü ne yapacağım? Yine negatif üs var. bir bölü üç üssü iki yazdım ve bunun ne yapacağım? Sonra da eksi birinci kuvvetini hesaplayacağım. Şimdi burada bir bölü sekiz oldu. iki üssü üçten eksi bir bölü dokuz oldu. Ne yaparım? Hemen payda eşitlerim.
Peki dokuz eksi sekiz bölü yetmiş iki oldu. Yani bir bölü yetmiş iki oldu. Ama ne yapacaktım? Bunun da eksi birinci kuvvetini alacaktım ve buraya eşitleyecektim. Şimdi onu tekrar yazalım. Yani bir bölü yetmiş ikinin eksi birinci kuvveti üç üssü iki, yani üç üssü iki nedir? üç kere üç dokuzdur. dokuz üs, dokuz çarpı x'e eşit olacakmış. bir bölü yetmiş ikinin eksi birinci kuvveti onu ters çevirir. Yani yetmiş iki eşittir dokuz x ederiz. Ve her iki tarafı bilinmeyenin katsayısına bölersek eğer x'i buradan ne bulmuş oluruz? sekiz bulmuş oluruz. Peki diğer soruma baktım. dört üssü eksi üç var. Yine negatif bir kuvvet var. Yani sayıyı ters çevirecek çarpma işlemine göre. bir bölü dört üssü üç yazdım. Çarpı yüz yirmi sekiz. Peki burada ne var? iki üssü eksi bir var. Yani o da bir bölü iki olmuş oldu. Eşittir dört üssü eksi y'ye. Şimdilik eksi y'ye bir şey yapmadım. Onu ters çevirmedim. Hemen bakalım. Burada ne var? dört çarpı dört çarpı dört var. Yani bir bölü altmış dört çarpı yüz yirmi sekiz bölü bir bölü iki var. Hemen bakalım. Şunlar sadeleşti. iki kaldı. Yani burada iki bölü bir kaldı. O halde iki bölü bir çarpı ters çevirip çarp iki bölü bir kaldı burada. Bu neye eşit? dört üssü eksi y'ye. Yani iki kere iki dört eşittir dört üssü eksi y'ye. E, o zaman ne olacak? Bunların üstleri birbirine eşit olacak. E, eksi y eşittir bir ise y eşittir nedir? Eksi birdir diyebiliriz. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyelim ve üslü ifadelerimizi son olarak da sıralayalım. Aşağıda verilen ifadeleri küçükten büyüğe sıralayalım demiş. O zaman ifadelerimizi tek tek ne yapalım? Öncelikle değerlerini bir bulalım. Burada beş üssü eksi iki var. Negatif bir üs var. Negatif bir üsse ne yapıyordum? bir bölü beş üssü iki yapıyordum. Yani bu neye eşittir? bir bölü beş çarpı beşe eşittir. Yani burada ne var aslında? bir bölü yirmi beş var. Peki buna bakalım. Negatif bir tam sayı var ve çift kuvveti var. Dolayısıyla burada ne olacak? Pozitif çıkacak sonuç. Peki ikinin dördüncü kuvvetinde bu şekilde yapıyoruz değil mi? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. E, dolayısıyla burada ne var? Artı on altı var. Bu arada bu da artıydı. Bu da artı on altı. Bunu da bulduk. Şimdi burada bir rasyonel sayı var ve eksi iki üssü var. Şimdi üssü eksi iki ise ne yapıyorum? Öncelikle negatif üstten kurtulmak için sayıyı ters yüz edeceğim. Sayıyı ters yüz edersem ne olur? iki bölü üç olur değil mi? Ve bunun ikinci kuvveti olur. Yani ikinin ikinci kuvveti bölü üçün ikinci kuvveti olur eğer parantezi kaldırırsam. O da ne olur? ikinin ikinci kuvveti dörttür. üçün ikinci kuvveti dokuzdur. E, zaten pozitif bir sayıydı. Dolayısıyla dört bölü dokuz olmuş oldu. Şuna bakalım. Eksi dördün üçüncü kuvveti. Ne olur bu? Eksi başta kalır. dört çarpı dört çarpı dört. O da ne olur? Eksi altmış dört olur.
Peki birin iki yüz altmış beşinci kuvveti ne olur? birin bütün kuvvetleri zaten birdi. Dolayısıyla burada bir olur. Şunların altını çizelim. Karıştırmayalım şöyle. Son olarak bir bölü on üssü eksi bir, yani ters yüz olacak yine sayım. Yani o da kaç çıkacak? on çıkmış olacak. Şimdi ne yapalım? Küçükten büyüğe sıralayalım. En küçüğü nerede? En küçüğü öncelikle negatif sayılar varsa negatiflere bakacağım. En küçüğü burada eksi altmış dört. Dolayısıyla eksi altmış dört diyorum. Küçüktür. Sonra e, bir vardı ama birden önce neler var burada? Rasyonel sayılar var. O zaman rasyonel sayıları öncelikle kendi aralarında bir kıyaslayalım. Şimdi, şimdi bu iki rasyonel sayıyı karşılaştırırken payda eşitleme yapmayın çünkü zaman kaybedersiniz. Ne yapacaksınız peki? bir bölü yirmi beş sıfıra daha yakın değil mi? Evet, sıfıra daha yakın. Ama dört bölü dokuza baktığınızda eğer bu dört buçuk bölü dokuz olsaydı yarım olacaktı. Yarıma daha yakın olacaktı. E, yarım mı daha büyük, sıfır mı daha büyük? E, dolayısıyla yarım daha büyük. O zaman bu bir bölü yirmi beş daha önde kalacak değil mi? bir bölü yirmi beş bölü sonra dört bölü dokuz geliyor ve ondan sonra bu sıfıra yakın, yarıma yakın demiştik ve bir var sırada. Küçüktür. Daha sonra ne geliyor? on geliyor ve daha sonra da on altı geliyor. Yani dolayısıyla pardon küçüktür yapacaktım. Eksi altmış dört, yani bunu farklı bir kalemle yazalım. Eksi altmış dört neydi? Eksi dört üssü üçtü. Küçüktür diyorum. Neyden? beş üssü eksi ikiden. O da küçüktür diyorum. Şundan üç bölü iki. Çünkü ilk halleri bunlardı. Onları yazalım. O da küçüktür bir üssü iki yüz altmış beşten ve o da küçüktür bir bölü on üssü eksi birden ve o da küçüktür. Ne kalmıştı? on altı. O da şuradaydı. Eksi ikinin dördüncü kuvvetinden diyebiliriz. Son olarak üslü ifadeleri de sıraladık. Dersimiz bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.